Evet. Antipas. Bu sürdüğümüz, uyguladığımız antipas. Biraz daha uzun ömürlü olsun diye mangalımız. Öncesinde bir temizliğini yapmıştık. Şimdi ise boya uygulamasını yapıyoruz. Aslında bu antipasın üzerine istediğiniz rengi uygulayabilirsiniz.
Antipas
Kasıt antipas.
Ne için yapılıyordu?
Antipastaki kasıt adı üzerinde antipas, pas, paslanmasını engeller.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Şimdi bu bizim antipasımız biraz kalın. Bunu selülozik tiner ya da sentetik tinerle biraz içine katıp incelteceğiz ki daha rahat bir uygulama olsun, daha temiz bir uygulama olsun. Bunun üzerine bir kat daha boya atmamız lazım antipas. Bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.